Kızlar selam. Bugün BİM'e gittim. Resmen fiyatlara şaştım kaldım. Dedim bunu size anlatmam lazım çünkü fırsatlar güzel. 5 Eylül'den itibaren başlayan indirimlerde pilavlık pirinç 2,5 kiloluk paket 89 liraya düşmüş. Ben evde sık sık pilav yapıyorum biliyorsunuz, misafir eksik olmuyor. Direkt sepete attım. Un da indirimde, 5 kiloluk çuval 103 liraya düşmüş. Evde ekmek, poğaça yapıyorsanız kesinlikle alın derim. Türk kahvesi de indirimde 49 lira. Kahve sevenler için güzel haber. Tam buğday ekmeği, tost ekmekleri, nohut, fındık kreması gibi günlük kullandığımız ürünlerde de indirim var. Özellikle nohut stoklanır bence. Hem sağlıklı hem tok tutuyor. Bir de temizlik kısmı var. Ultra yoğun çamaşır suyu 45 lira olmuş. Ev temizliği yapanlar bilir, bu fiyata bulmak zor. 13 Eylül'de süt ürünlerinde indirim başlayacak. Dost marka sütler 10 liraya düşüyor. Çocuklu evlerde bayağı iş görüyor. 3 kiloluk yoğurt 103 liraya düşmüş. Yoğurt zaten her gün tüketiyoruz. Bu fiyat gayet iyi. Ben böyle temel ihtiyaç ürünleri indirimdeyken stoklamayı seviyorum. Çünkü ay ortasına gelmeden her şey zamlanıyor. Eğer sizin de alışveriş gününüz yaklaştıysa bunlara göz atın derim. İşin özeti, mutfak alışverişi yapacaksanız bu hafta BİM mantıklı bir tercih.